Herkese merhabalar, sağlıklı günler diliyorum. Zirvenin son günündeyiz. Eminim hem mesleki hem kişisel gelişiminize dair odağınıza alacağınız yeni konular ya da bakış açıları ile bir zirveyi daha tamamlayacaksınız. Ben Didem Tekay, bu oturumda sizlere Yeniye Yer Aç zirve temasının altında sürdürülebilirlik konusuna nasıl yer açabiliriz? Ya da açtıysak bunu nasıl ilerletebiliriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. yirmi beş yıldır iş hayatındayım. Sürdürülebilirlik uzun yıllar benim için sosyal sorumluluk çerçevesinde sınırlı geçti. Kendim de bireysel olarak bu projelerde yer aldım ve özellikle toplumsal dönüşüm ihtiyacı olan kadın konusunda ya da kurumlar için liderlik ve e, kültürel dönüşümlerde anlam ve onun çevresinde yaygınlaştırılmış sosyal sorumluluğun liderlerin odağına almak için çalıştım. Bununla birlikte iki bin on dokuz yılında benim de sürdürülebilirlik kavramıyla olan ilişkim biraz farklılaştı. Birleşmiş Milletler'de dönüşüm danışmanı olarak Nairobi, Cenevre ve Panama'da sürdürülebilir bir dünya için değişim çalıştaylarında bulundum. Ve orada aslında sürdürülebilirlik kavramına bakış açımın biraz daha farklılaşması gerektiğini anladım. Kendi yaşam alanımda, çevremde gözlemlediklerimden bu konuda gerçek anlamda özel sektörde de özellikle farkındalık konusunda çok ihtiyaçlar olduğunu gözlemledim. Bugün sizlere çizmek istediğim çerçeve hem birey olarak hem de insan kaynakları profesyonelleri olarak başka dünya yok bakış açısı ile sürdürülebilirlik konusunda sizi harekete geçmeye devam davet etmek ve aynı zamanda etki alanınızda liderleri, çalışanları bu konuda nasıl mobilize edersiniz, bu konuda destek olmak. O nedenle sunumumun adı Sürdürülebilir Yaşam, Başka Bir Dünya Yok. Hakikaten de yok. O nedenle izninizle sürdürülebilirlik kavramına kısaca bir giriş yapmak istiyorum. Ee, özellikle sürdürülebilirliğe baktığımızda başkalarının hayatlarını ilgilendiren ya da uzaktan bakacağımız bir konu değil sürdürülebilirlik. Her birimizin hayatlarında şu anda yaşayan, e, hemen hemen her gün gözlemlediğimiz, hayatımızın başucunda olan, aynı zamanda da gelecekte yaşayacak yeni nesiller için onlara değen bir konu.
Bununla birlikte sadece doğayı sevmek de değil, yani ya da doğayı sevenlerin bir araya geldiği, onların sohbetler yaptığı bir şey de değil. Çiçekleri, canlıları sadece sevmek değil. Gezegenimizi, insanı, ekonomileri, toplumu çok çok etkileyen katmanlı ve aynı zamanda da kompleks bir konu. Özellikle bu çağ, insanın ihtiyaç ve isteklerinden doğru gezegene olumsuz etki yarattığı bir çağ. O nedenle antroposen çağı diyoruz. Yani insanlar olarak bizlerin üretim, tüketim, ihtiyaçlarımızı, seçimlerimizi, kararlarımızı verdiğimiz noktada yaptığımız etkinin bu kadar e, olumsuz e, gezegenimizi etkilediği bir başka çağ daha olmadı. Antroposen çağı temelde insanın bu etkisinin olumsuz ve aynı zamanda da belki de e, giderilemeyecek ve yeni nesillere olan etkisinin daha daha arttığı bir dönemi bize e, bağıra bağıra e, odaklanmamızı hatırlatıyor. Peki baktığımızda nelerle karşılaşıyoruz şu anda? Özellikle iki temel değişimden söz etmek istiyorum. Bunlardan ilki ekolojik değişim. Biliyoruz ki endüstri devriminden bu yana yaklaşık bir buçuk iki derece e, civarında ısınan dünyamız şu andaki öngörülerle iki bin altmış yılında yaklaşık dört derecelik daha ısınmaya gebe. Bu da tamamen bizim yine üretim, tüketim, aynı zamanda seçimlerimizin bir sonucu. Dolayısıyla ekolojik değişimin önemli bir etkeni küresel ısınma. Bununla birlikte yememizden, içmemizden, e, aldığımız bazı kararlardan, e, özellikle enerji tüketiminde kullandığımız fosil yakıtlardan e, salınan karbon salınımlarıyla, e, özellikle küresel ısınmaya etkimiz inanılmaz büyük derecede. Bununla birlikte yaptıklarımızdan ya da seçimlerimizden, ısınan dünyamızdan, buzulların ısınmasından, anormal dediğimiz aslında iklim değişikliklerinde yaşar ve görür olmaya başladık. Bunlar buzulların erimesiyle taşan akarsulardan tutun, çarpık yapılaşmayla ormanların azalması ve yine karbondioksit, karbon salınımından dolayı belki de atmosferimizin bir battaniye gibi örtülmesi ve bu ısınmayla birlikte yaşanan iklim değişikliği olayları. Bununla birlikte çeşitlilikte de azalma görüyoruz. Bu ne demek? Sadece ego olarak insanın yaşadığı değil ama tüm canlıların yaşadığı bir gezegeni sadece insan için var olduğunu sanmak, belki bu sanrıya takılarak diğer canlıların varlığını e, yok saymak ve aynı zamanda da yine seçim ve kararlarımızla onların belki de yüzlerce kat daha hızlı şekilde yok olmasına maalesef katkıda bulunmak.
Ekolojik değişimin yanı sıra şu anda yaşadığımız dünyada toplumsal değişim de kendini e, gösteriyor. Özellikle ekonomik dengesizlik ve göç, farklı coğrafyalardan aldığımız göçler. Bununla birlikte yeni neslin e, anlam arayışı, bununla birlikte aktivist duruşu ve de özellikle kitlelerin sosyal etki ve sistem değişikliği için adım atması. Dolayısıyla hemen hemen her gün gerek sosyal medyada gerek yaşantımız içerisinde gördüğümüz mesajlar toplumsal değişimin de bir habercisi. Türkiye'ye baktığımızda, özellikle dünyamızdan doğru Türkiye'ye baktığımızda bizim de bu alanlarda, yani sürdürülebilirlikle ilgili bu çok boyutlu ve katmanlı konunun alt başlıklarında ihtiyaçlarımız büyük. Özellikle kadın konusu, eğitimde fırsat eşitliği, özellikle pandemiyle yine açılan eğitimle ilgili ihtiyaçlarımız, büyüyen ihtiyaçlarımız. Bununla birlikte özellikle ekolojik anlamda yaşadıklarımız, kendi çöpümüzü dönüştürmememiz, bununla birlikte başka ülkelerin çöplerini ithal etmemiz. Yine e, denize atılan atıklar ve bunların etkisi, bununla da birlikte özellikle önümüzdeki günlerde belki daha daha sık duyacağımız e, tarımı da etkileyen, üretim modelimizi etkileyen su, sudaki ihtiyaçlarımız ve su, su kaynaklarımızdaki azalma. Ve birçok e, haber bize e, bu anlamda önümüzdeki dönemdeki ihtiyaçlarımızla ilgili e, çanları çalıyor. Peki neler yapılıyor? Yani sürdürülebilirlik kavramı gerek ekolojik anlamda gerek toplumsal anlamda bu değişimleri yaşarken neler yapılıyor? Bugün hep birlikte kurumsal anlamda özel sektörde çalışırken muhtemelen küresel hedefler, iki bin otuz hedefleri konusunda bilgilendiğimiz ya da Aa, öyle bir şey var dediğimiz noktada kendimizi buluyor olabiliriz. Ya da bu konularda özellikle son senelerde sıklıkla çalışıyor, bunlarla ilgili projeler üretiyor. Hatta sürdürülebilirlik raporlarımızda, yıllık raporlarımızda bu alana yaptığımız katkıları daha görünür kılmaya yönelik adımlar atıyor olabiliriz. Ama gelin bakalım küresel hedeflere nereden geldik? Aslında çok kısa olarak özetle bak- bakarsak altmış sekiz yılında başlayan hareket, yani ekonomi ile doğa ilişkisini kuran bin dokuz yüz yetmiş ikideki Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı belki de bu konunun konuşulmaya başlandığı, sürdürülebilirlik kavramının ilk tohumlarının atıldığı bir dönem.
Bununla birlikte bin dokuz yüz seksen iki Rio Konferansı özellikle ekonomik büyüme odaklı kalkınma ve bunun yarattığı etkiler konusunda Rio'da konuşulanların bir, birçok e, belki de bazı bugün e, bizim küresel hedefleri konuşurken e, elde ettiğimiz ya da bilgilendiğimiz, bazını oluşturduğumuz bir zemin. Bununla birlikte Kyoto Protokolü, bin dokuz yüz doksan yedide kurulan e, Kyoto Protokolü ve özellikle endüstrileşmiş ülkelerin karbon salınımı konusunda taahhütler e, vermeleri ve bu salınımı azaltma yönünde bazı seçim ve kararlarını koymaları. Bununla birlikte iki bin iki bin on beş yılları arasında bin yıl kalkınma hedefleri, milenyum hedefleri Birleşmiş Milletler'in koyduğu belki de en yapıcı ve özellikle adımları atma açısından en kararlı e, hedeflerken oradaki ivme ve orada alınan özellikle e, belli e, başarılar bizi iki bin on beş yılında belki de en yüksek katılımlı ülkelerin e, birlikte iki bin otuz hedeflerine imza attığı, en geniş kapsamlı katılımla imzalanan istediğimiz gelecek bildirgesiyle yaklaşık on yedi e, küresel hedef ve bunun altındaki yüz altmış dokuz alt madde ile iki bin otuz hedefleri adı altında hem organizasyonların bununla birlikte tabii ki ülkelerin e, gündemine girdi. Özellikle e, buna baktığımızda, yani on yedi e, küresel amaca baktığımızda on yedinci e, amaç hedefler için ortaklıklar, yani on altı hedefi gerçekleştirmek sadece bireylerin, hükümetlerin ya da aynı zamanda organizasyonların tek başlarına yapabilecekleri değil, ancak güçlerini birleştirerek ilerletebilecekleri bir konu. Ancak diğer on altıya baktığımızda özellikle hem toplumsal hem ekonomik hem de biyosfer, yani gezegenimizle ilgili bazı noktaların odağa alınmasıyla ilgili ve aynı zamanda aksiyonları alınmasıyla ilgili önemli e, çağrışımlar yapıyor. Yoksulluğa son vermek, açlığa son vermek gibi ya da temiz su ve sıhhi koşullara erişim gibi ya da insana yakışır bir ekonomik e, büyümeyi hayata geçirmek, sorumlu tüketim ve aynı zamanda üretimi yapabilmek gibi, gördüğünüz gibi birçok alanda e, küresel hedefler ihtiyaçlara ve geleceğe dokunuyor. Burada bütünsel yaklaşımın çok çok önemli olduğunu düşünüyorum ve tekrar hatırlatmak istiyorum. O nedenle ekonomi bu işin belki de merkezinde ve tetikleyici. Dolayısıyla şu andaki üretim aynı zamanda tüketim modelimiz, ekonomi modelimiz, döngüselliğe daha çok dönüşmesi gereken modelimiz, yani al, kullan, attan çıkarak döngüsel bir şekilde ekonomiyi üretme ve tüketme biçimimiz e, merkezde olmak üzere onun çevresinde toplumsal, aynı zamanda da gezegenimizi etkileyen bütünsel bir yaklaşımla bakılması gereken bir konu. Peki tüm bunları neden anlatıyorum?
Çünkü sürdürülebilir yaşamda insan kaynaklarının, özellikle organizasyonda yaşayan, insanın konularının bayrağını taşıyan insan kaynaklarının özellikle önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum. Ve de bu anlamda belki de sizi davet etmek istiyorum bu konuda kararlılıkla hem dönüşmeye, aynı zamanda da belki de dönüştürmeye. Sürdürülebilir yaşam aslında çevre ile uyum içinde yaşama, doğal denge ve kaynakları koruma, doğadan aldığımızı yerine koyabilme ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakma öğretisini benimsiyor. Yani sadece kendimizi değil ama diğerlerini de, hatta şu anda belki doğmamış gelecek nesilleri de etkileyen ve doğa ile uyumlu bir yaşamı bize adres ediyor. Ve bu öğreti çerçevesinde özellikle harekete geçmemiz gereken alanların da önemli ve çoklukla olduğunu düşünüyorum. Ve bugün sizi insan kaynakları profesyonelleri olarak harekete geçirmek istediğim ya da bu noktada belki size hatırlatmada bulunmak istediğim üç temel şey var. Bunlardan biri siz bireysel olarak sizler ve sürdürülebilir yaşamla olan ilişkiniz. Diğeri organizasyonunuz, nasıl bir sorumlu üretim ve tüketim yaptığınız, yani işiniz, paydaşlarınız ve bununla ilgili sürdürülebilirlik ilişkisi. Üçüncü noktada hem sizin hem takımınızın, aynı zamanda organizasyonunuzun, kurumunuzun sosyal etkisi ve bunun sürdürülebilirlikle olan bağlantısı. Her bir alana kısaca baktıktan sonra birazdan size bir konuğumu da e, tanıştıracağım, bir konukla tanıştıracağım. E, özellikle bu üç alanda hem kendi hayatında farklılık yapmış ve farkındalığa ulaşmış, bununla birlikte bunun da etkisini başka kişiler e, aynı zamanda da e, etki alanını e, yükseltmeye yönelik adımlar atmış birinden bahsedeceğim. Ama özellikle öncesinde bu harekete geçmeyle ilgili sizlere e, üçer güçlü soru ve bu alanda düşünmenizi, belki de adımlar atmanızı sağlayacak bir reçete sunmak istiyorum. Özellikle ben ve sürdürülebilir yaşamda olmazsa olmaz size e, belki altın soru niteliğinde üç şeyi hatırlatmak istiyorum. Bunlardan biri ihtiyaç ve istekler arasındaki fark ve siz yaşarken kendinize yeterlilik sınırınızın farkında olmanıza sizi davet etmek. Bu anlamda ihtiyaçlarınız ve isteklerinize bakmak, kendinize yeterlilik sınırınıza bakmak, bununla birlikte yaşadığınız doğayla olan ilişkiniz nasıl ona bakmak. Doğa sizin için sadece yaz dönemlerinde ya da tatil dönemlerinde, kışta tatil dönemlerinde gittiğiniz ve belki kucaklaştığınız bir yer mi? Hep özlem duyduğunuz, hiç bulunamadığınız bir yer mi? Yoksa zaten içinde doğduğunuz, büyüdüğünüz, E, kendinize ait bir yer mi? Dolayısıyla doğayla ve dünyayla olan ilişkiniz ve yaşantınız yine özellikle kendinizi gözlemlemeniz ve kendi sürdürülebilir yaşam felsefenizi belirlemeniz ya da ona bakmanız açısından çok kritik. Diğeri de yeni neye yer açabilirim? Zirvenin de teması olan hangi alışkanlıklarımı dönüştürebilirim ve değiştirebilirim ve neye yer açabilirim? Burada her basit alışkanlığın değişmesi ve dönüşmesi kitle hareketi yaratacaktır. O nedenle benim nasıl bir etkim olabilir gibi düşünmemenizi ve özellikle kendinizi gözlemlemenizi, alışkanlıklarınızı yenilemenizi ve özellikle gönüllü sadeliğe adım atmanızı özellikle davet etmek istiyorum. Gönüllü sadelik ihtiyaç duyduklarıma ya da isteklerime e, var olan kaynaklarım çerçevesinde harcamayarak ya da tüketmeyerek sade olmayı seçebilmek. Dolayısıyla bu gönüllülük esasını kendi alışkanlıklarınıza nasıl yansıtabilirsiniz, onlarla ilgili davet etmek istiyorum. İkinci önemli konu organizasyonum ve sürdürülebilirlik. Bugün sizler insan kaynakları profesyonelleri olarak, çalışanlar olarak bir kurumun temsilcisisiniz ve işinizin çevreye ve topluma etkisini mutlaka ve mutlaka düşünmeniz ve sorgulamanız gerekiyor. İşim hangi küresel amaçlara hizmet ediyor? Yıllık hali hazırda web sitelerine konan sürdürülebilirlik raporlarında ben neye ya da kurumum neye nasıl katkıda bulunuyor ve bunu nasıl ilerletebilirim? Bu konuda nasıl bir yönetişim modeli oluşturabilirim organizasyon içerisinde ve sürdürülebilirlik konusunu nasıl temsil edilir hale getirebilirim özellikle üst yönetimde? Ve paydaşlarımın çevreye ve, ve topluma risk yaratan etkisi var mı? Çalıştığım tedarikçiler, birlikte iş yaptığım iş ortaklarım, onlar bu alanda ne kadar farkında ve neyi yapabiliyorlar, neyin hareketini, e, temsilciliğini yapabiliyorlar. Bu anlamda özellikle liderlerin ve çalışanların farklılığını artırmak çok önemli ve aynı zamanda da harekete geçmelerini sağlamak. Çok basit günlük alışkanlıklarda yapacağınız e, farklılıklar, özellikle etki alanınızdaki insanların yine kitlesel harekette e, daha büyük etki yaratmalarına sebep olacak. Bununla birlikte yine kurumsal olarak alacağınız bazı kararlar da sürdürülebilirliğe doğrudan etkisi olan kararlar olacak. Ve özellikle sürdürülebilirlik öncüsü kavramıyla acaba organizasyonun içerisinde sürdürülebilirlik konusunu daha görünür, aynı zamanda da sahiplenir hale nasıl gelebilirsiniz? Bu konudaki gönüllüleri nasıl yaratabilirsiniz? Bu da yine sizi davet etmek istediğim özellikle ikinci alan.
Son olarak da sosyal etki ve sürdürülebilirlik demiştim. Yaşadığımız coğrafya sürdürülebilir yaşam için inanılmaz ihtiyaçları olan bir yer. Bu anlamda sadece çevremize bakmamız, yaşadığımız, çalıştığımız alanlara ve neye ihtiyaç olduğuna bakmamız yeterli. Sadece sosyal sorumluluk altında ya da greenwashing dediğimiz bir anlamda mış gibi yaptığımız e, projeleri bir kenara bırakmak ve bununla birlikte daha sürdürülebilir, kendi içinde sürdürülebilir projeleri üretmek ve onlara destek olmak için adım atmak yine çok önemli. Ve çevremi nasıl dönüştürebilirim, nasıl etki yaratabilirim? Bu anlamda organizasyonumuzun da gücünü kullanarak adım atmamız gereken bir nokta. Dolayısıyla sürdürülebilir projeler üretmek ve özellikle bununla ilgili işbirlikleri oluşturmak sizi davet etmek istediğim üçüncü konu. Dolayısıyla hem bireysel hem kurumsal bununla ilgili aynı zamanda da toplumsal etkinizin insan kaynakları profesyonelleri olarak kurumlarda tetikleyici bir rol oynadığını düşünüyorum. Bu anlamda adım atmak, destek almak, işbirlikleri kurmak bu konuda daha daha ilerlememizi ve bu ekolojik değişim, toplumsal değişime kolaylaştırıcı bir şekilde yer almak için bir fırsat yaratacağımızı düşünüyorum. Şimdi sizi bir kişiyle tanıştırmak istiyorum. E, Maya Galimidi ile tanıştırmak istiyorum. Maya, e, Empower with Nature platformu kurucusu. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Global Ekolojik Köyler Uluslararası Elçisi. Ee, özellikle bu değişimi, sürdürülebilirlik kavramı kendi hayatında yaşamış. Aynı zamanda da bunu ben ne yapabilirim sorusundan yola çıkarak etki alanını ilerletmek, büyütmek anlamında adımlar atmış, harekete geçmiş birisi. Gelin Maya'nın hikayesini dinleyelim ve ardından da biz ne yapabiliriz, e, harekete nasıl geçebiliriz, bununla ilgili sunumumuzun son parçasına ilerleyelim.
Selamlar, ben Maya Galimidi, Empower with Nature, Doğa ile Güçlen Derneği'nin kurucusuyum. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler'e bağlı olan Global Ekolojik Köyler Ağı'nın uluslararası temsilcisiyim. on beş senedir, e, kurumsal hayatta olup tüm dünyada değişik organizasyonlar ve konferanslar düzenledikten sonra ben ne yapabilirim sorusunu sordum. Ben ne yapabilirim sorusu aslında çok temel bir soru ve bizi kendi amacımıza, varlığımızın anlamına götüren bir soru. Bu soruyu iki bin on beşte sorduğumda tam da aslında Birleşmiş Milletler'in bugün hepimizin konuştuğu on yedi tane sürdürülebilirlik hedeflerinin yayınlandığı seneydi. Ben bu hedefler arasında neredeyim, ne benle daha çok konuşuyor'yu bulmaya çalıştım. Bunları araştırırken aslında sürdürülebilirlik projelerinde yardımların ulaştığını fakat sürdürülebilir olmadığını, insanların güçlerini ve liderliklerini kaybettiklerini gördüm.
Bu yüzden de daha sürdürülebilir projeler yapmak, aynı zamanda da kuraklığın daha çok olacağının farkına varmam. Yine iki bin on beşte çölleri yeşertme projelerinin artmasıyla ve ülkemizin de çölleşme ve kuraklıkla mücadele etmesi gerektiğini anladığımdan dolayı çölleşme, kuraklık, sürdürülebilirlik, sürdürülebilir hayat, e, ve ekoloji, ekolojik turizm, permakültür ile ilgili eğitimler aldım. Bunların sonucunda son beş senedir Orta Doğu'da Mısır, Ürdün, İsrail, Filistin, e, Brezilya'da ekolojik turizm, e, tarım okullarının, e, okulların tarıma dönüşmesi, tarım okullarına dönüşmesi ve aynı zamanda da, e, sürdürülebilir projeler gerçekleştirdim. Bunların dışında daha çok Amerika'daki üniversitelerle hem ekolojik teknolojilerin yayılması için mühendislik fakülteleriyle hem de mimarinin ekolojik olması için mimarlık fakülteleriyle birlikte eğitimler ve projeler gerçekleştirdik. Bugün Türkiye'de Orta Doğu Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile bu tür bir projemiz var. Aynı zamanda Bodrum'da olan yangınlarla ilgili de Bodrum Belediyesi ile birlikte çalıştığımız projelerimiz gerçekleşiyor. Bütün bunlarda özel sektör, Birleşmiş Milletler'in de şu an en çok konuştuğu konu olaraktan sadece S T K'lar ve devlet değil, özel sektöre ihtiyacımız var. Özel sektör tüm yeteneği ve yetkinlikleriyle, sektörüyle, gücüyle ve finansıyla bu projelerin içinde olması gerekiyor. Bu yüzden Didem Tekay ile birlikte daha sürdürülebilir bir dünya, daha iyi bir gelecek verebilmek için özel sektörle ilgili yaptığımız projeler var. İnsanın kendi, bireyin kendi amacını sorguladığı sırada aslında bunu sektörüyle, şirketiyle birleştirip büyütmesi ve küçücük yapacağı bir şeyin çok büyük bir şekilde yayılabilmesini sağlamak amacımız. Bunun için umarım hep beraber daha iyi bir dünya için, daha iyi bir gelecek için birlikte çalışırız. Herkese çok sevgiler.
Evet, Maya'ya teşekkür ediyorum. Maya bize sadece kendi sesini değil, aynı zamanda doğanın da sesini getirdi. Bugün Bodrum'da Birleşmiş Milletler aynı zamanda da Bodrum Belediyesi ile yangınlar sonrası bir onarım projesi için e, orada. Gördüğünüz gibi e, bir soru ardından harekete geçmeyi ve belki de etki alanında birçok şeyi başarmayı beraberinde getiriyor. Sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez, kontrolü başkalarının ellerindedir demiş Sokrates. Bizim de hem alışkanlıklarımızı hem yeniye yer açmak için belki dönüştürmemiz, değiştirmemiz, bırakmamız gerekenleri tekrar sorgulamayı, İşimizde sürdürülebilirliğe katkıyı, sürdürülebilir yaşama olan katkıyı tekrar düşünmeye e, geçme zamanımız. E, ben de sizleri özellikle bu oturumla buna davet etmek, bu sorgulamayı, aynı zamanda da bu anlam arayışını, doğa ile bütünleşen anlam arayışını tekrar hatırlatmak üzere e, davet etmek istedim. Çünkü başka bir dünya yok. Beni dinlediğiniz için, Maya'yı dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki bizi geleceğe taşıyacak daha sürdürülebilir proje ve işbirliklerinde birlikte oluruz. Sağlıkla kalın.